Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Esat, Esat'ın şeyi nasıl açılır?
Merhaba YouTube Bir İtfaiyeci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir etkinlik var. Cumhuriyetimizin, bağımsızlığımızın, demokrasimizin yüzüncü yılı etkinliği var. Bu etkinlikte Afyon Kocatepe'den ilk harekatın başladığı noktadan İzmir'e kadar dokuz Eylül'e kadar, dokuz Eylül tarihine kadar bir yürüyüş var. Toplamda on yedi gün. Şimdi otobüslerimize biniyoruz. Şu anda İzmir Hava Gazı Fabrikası'ndayız. Buradan Afyon'a kadar otobüslerle transferimiz var. Oradan gerisi yürüme, çadırda kamp ve sürekli on yedi gün boyunca bir etkinlik dizisi sizleri bekliyor. Paylaşımlarımı gün ve gün devam ettirmeye çalışacağım. Elimdeki imkanlar el verdiği sürece muhteşem manzaralar, muhteşem hatıralar, atalarımızın, dedelerimizin, savaşlarda kaybettiğimiz şehitlerimizin olduğu noktalardan hepsinden tek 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 gezeceğiz. Muhteşem anlar var. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Şimdi otobüse biniyoruz.
Got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to
Arkadaşlar uzun bir yolculuk oldu. Otobüslerle geldik fakat değdi. Şu anda muhteşem bir kalabalık. Alacağız. <laughs> Ergin kardeşim.
<laughs> Evet, e, bir tane Osman abimiz geliyor. sekiz yüz altmış bir İzmir İtfaiyesi'nin aracı. Bütün ekibimiz, aracımız buradayız şu anda. Aşağıda hemen bir tane aksi aracımız var. Bizim de bütün lojistik araç ve ekipmanlarımız bunlar da bu araçta. Biz hemen şöyle şuraya kurulacağız. Çadır alanımızı da buraya oluşturacağız. Yeni Çiftlik Belediyesi'ndeyiz şu anda. Yeni Çiftlik Belediyesi bize böyle bir yer ayarlamış. Bütün lojistik imkanlarıyla ve bizim İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin lojistik imkanlarıyla birlikte buradaki bütün vatandaşların, yürüyüş ekiplerinin <clears throat> evet.
Merhaba.
Evet gel hemen iki dakika. Kanka burada olmak sana ne hissettiriyor?
Çok duyguluyuz öncelikle.
Şöyle biraz güneşi.
yüzüncü yılın anısına İzmir İtfaiyesi'ni burada temsil etmekten mutlu ve gururluyuz kankacığım.
Süper. Evet, bütün ekipmanlarımız iniyor.
Benim ayakkabı lan bu. Evet, verelim.
Evet dostlar, şu anda ilk kamp yerimize geldik. Ekip arkadaşlarımızla birlikte birkaç tane çadır kurduk. Bazıları da kurulmak üzere. Bütün ekipmanlarımız. Bu benim çadırım. Bu diğerleri de diğer arkadaşlar kalacak. Ortalık biraz tozlu. Cidden hani pek çadır kurulmasına müsait değil. Çok toz var, rüzgar da var. Ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi dostlar sağ olsun e, İzmir İtfaiyeciler Derneği'nin yönetim kurulundan Barış abimiz, Barış Çavuş'umuz da bizi yalnız bırakmadı. Buraya kadar geldi. Şimdi Barış Çavuş'umuzdan bugünün burada olmanın duygularını veya bize neler söylemek istediğini dinleyelim.
Vallahi güzel bir şey, güzel bir şey düşünmüşler. Ee, dernek adına da şey getirdim, şapka getirdim. Ee, arkadaşlarla beraber olmak keyifli bir güzel bir şey.
Keyifli. <laughs> Yol yorucu oldu ama
Yol yorucu oldu. Şimdi gene geri dönmek zorunda, e, geri dönmek e, zorunda kalacağım.
geri dönecek. O sıkıntı.
Yarın işbaşı yapıyorum. Ondan dolayı evet, on yedi gün yoksunuz.
Hayırlı görevler. Biz yokuz. <laughs>
Size şimdiden başarılar diliyorum.
Sağ olasın abi. Sağ olasın çavuşum.
Başka da diyecek bir şey yok.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi kamp alanımızı bugünlük biraz acemiliğimize geldi. Hemen böyle şey yaptık. Ama bir sonraki kamp alanımız daha iyi olacak. Bu yeşil çadırda araçlardaki ekip arkadaşlarımız kalacak. Onlar sadece kamp alanlarının güvenliği için buradalar. Bizimle birlikte yürümeyecekler. Biz yürüyen ekip bu taraftayız. Bu, bu mavi Köşeağa'nın benim. Diğer kırmızılar da diğer ekip arkadaşlarım. Şimdi dostlar, kamp düzenimiz şu şekilde. Burada hemen sağlık birimimiz orada. Yemek birimimiz burada. Kamp bölgemiz. Tuvaletler, duşlar burada. Buca Dağcılık ekibi bizimle. Şöyle hemen geçerken ben size kimlerin bizimle olduğunu göstereyim. Yeşil Gerze, Gerze Dağcılık Doğa ve Gençlik Spor Kulübü. Bazı arada çadırlarda gezelim de. Dedak burada. Yalnız da yere düşmüş. Şunu. Bu çadırın mıydı acaba ya? Neyse birinindir. Koyalım, takamadık. Şurada da birkaç kişi var. Vercenk diye bir ekip burada. Bundan sonra. Aa, benim çadırın aynısı. Kamp düzenimiz burada. Bizim en sonunda da bizim itfaiyenin yürüyüş ve itfaiye ekipleri burada. Yaşar Müdürüm, Pelin, Muratcan, Yiğit, Betül, Güner, Pelin, Ergin abimiz. Bizim ekip de bu şekilde. <laughs> Evet dostlar, şu anda dört numaralı bizim otobüs. Şöyle kortejimiz şu anda Dereçine rotası için hareket edecek. Otobüsümüz burada. Birazdan ekip arkadaşlarımız da tamamlanınca hareket edeceğiz. Şu alanda görmüş olduğunuz bütün arkadaşlar bu yürüyüş için farklı şehirlerden gelmiş. Hatta Sinop'tan iki tane hemşerim de gelmiş. Onlarla da tanışma fırsatım oldu. Güzeldi. Şimdi bakalım. Bugün akşam yürüyüşü yapacağız. Yarın gece on birden sonra, ondan sonra tam net saatini bilmiyorum ama göreceğiz. Belediye başkanı gibi oldu. Merhaba, iyi akşamlar.
Şu halkın gerçekten de büyük bilgisi var burada yani. Küçük bir beldedeyiz ama değil mi? Ya beni bu çok duygulandırdı beni. Gerçekten çok duygulandırdı beni. Samimi yani. Samimi bir şekilde. Bakalım şimdi buradan akşam sekiz mi dokuz mu hareketimiz buradan geri? sekiz dokuz gibi buradan tekrardan Dereçine'den bir sekiz kilometrelik bir yürüyüş parkurumuz, etapımız var. Şimdi o parkura hazırlık için bir alana geldik. Hemen burada da bu akşam açılış törenleri, söyleşi ve Haluk Levent'in bir konseri olacak. Ona da katılım göstereceğiz inşallah. Ergin abi bekleyelim. Çok güzel, çok anlamlı, çok değerli bir ve yüz yılda bu yıl yüzüncü yılının olması hasebiyle gerçekten muhteşem bir anı olacak, hatıra olacak bize ve burada olmak onur ve gurur verici bir şey.
Ne yapıyorsun? Sen fıstık ekibini bilmiyor musun?
İki parkur yüzünden.
Öyle mi? Çok hızlı cevap istiyorum. Gözün var mı? Gel.
Yaklaş Yiğit.
Gözün var mı? Yok. <laughs> Çok hızlı cevap istiyorum. Gözün var mı? Var. Kulağın var mı? Var. Dişin var mı? Var. Elin var mı? Var. Ayağın var mı? Var. Eşekten farkın var mı? Var. Aferin. Bir yok deseydin. Yok efendim diyor, eşekten farkım yok. Siz neden geliyorsunuz herhalde?
İfade eden çok kıymetli hatıra hediyelerini tüm Dereçineliler adına kıymetli başkanımıza, değerli hocamıza ve Milli Bayramlar Komite Başkanımıza takdim ediyorlar. Değerli konuşmacılarımızı ve kıymetli belediye başkanlarımızı sahne ortasına arz edelim efendim.
Sayın Başkanım.
Afyon'dan, Dereçine'den hareketle yüzüncü yılında yeniden aynı gururla, aynı coşkuyla, aynı mağrurlukla, aynı fedakarlıkla adım adım, adım adım Ege'yi kat ediyor ve Afyon'dan İzmir'e gidiyor. İşte bayraklarımızı şimdi teslim etmek üzere Dereçineli büyüklerimizi Sahneye alıyoruz. Naci Dede ve Lütfi Bozkurt bizlerle birlikte. Rica ederim. Buyurun. Buyurun. Sahnenin ortasına gelin.
Ayağımız dolaştı yani.
Şehit olanları öksüz yavruları bağrıma bastım.
Dikkat et.
Yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Hiç bilmiyorum.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Dostlar, saat on ikiye beş kala ilk etapımız olan sekiz kilometrelik Dereçine arkamızda kaldı şu anda. Biraz önce görmüşsünüzdür. Fener alayları ile çıkış yaptık. Dereçine'den Yeni Çiftlik istikametine grubun en sonunda teknik olarak emniyet ekibi olarak hem yangın, sağlık ekibi olarak arkadan parkurumuzu başlattık. Yaşar Müdürüm, Pelin, Ergin abi, Yiğit, Betül, Pelin, Güner, Muratcan önümde yürüyorlar.
Şimdi burada olmak gerçekten de tarifsiz bir şey. yüz yıl önce bağımsızlık, özgürlük mücadelesinin ilk ateşlendiği noktadan İzmir'e olan bir rotayı yeniden takip ediyoruz. Şanslıyız. Bu anı burada yaşama şansını yakaladığımız için gerçekten de mutluyuz yani. Tabi bunda en büyük itfaiyenin katkısı olan Yaşar Müdürümüz de burada bizimle on yedi gün boyunca ilerleyecek. Hemen önümde. Şöyle bir aydınlatayım. Önümüzde yaklaşık altı yüz yedi yüz kişi yürümekte şu anda. Tam yüz yıl önce yürünen yollardan gidiyoruz arkadaşlar. Bağımsızlık ve özgürlüğün ilk ateşlendiği yerden İzmir istikametine kadar. Evet, Güner kardeşim burada. Güner sahnede bayrağı teslim aldı bu arada arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Onur ve gurur duyuyoruz.
Güner, o sahnedeki duygu ve hislerini alabilir miyim kardeşim?
Her insana nasip olmayacak bir şekilde bize nasip oldu. Şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz. Yürüyüşümüz dokuz Eylül'e kadar devam edecek.
Devam edecek. Evet, parkurları halinde etap etap. Şimdi birazdan şu ışığı bir kapatayım. Birazdan da Yaşar Müdürüm, işte diğer arkadaşlardan da duygu ve hislerini almaya çalışacağım. Bakalım. Görüşmek üzere şimdilik. Evet.
Evet Mustafa.
Güzel bir parkurdu.
Güzel bir parkurdu.
Şu ışıkları kapatalım.
Sultan Sultan Dağı'dayız galiba. Sultan Dağı mı? Sultan Bey.
Burası Yeni Çiftlik.
Yeni çiftlikmiş.
Yeni Çiftlik, Yeni Çiftlik tabelasını gördük.
Çiftlik kasabası mı?
Şu anda da çadır alanımıza, kamp alanımıza geldik zaten.
Geldik mi ya?
Geldik geldik.
İyi bak.
Hemen şu ileride gördüğümüz meşaleli alan bizim kamp alanımız zaten. Böylelikle on yedi günlük süren ilk etabı tamamladık.
Evet.
Ergin abi.
Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederiz. Bir sonraki istasyon Kocatepe olacak galiba.
Evet.
Sabahleyin. Sabah sekizde kalkışımız var. Herkese iyi geceler dilerim.
Evet, şimdi gideceğiz. Dinlenebildiğimiz kadar dinleneceğiz.
Abi gelmiş de.
Bugün böylelikle birinci günü tamamladık.
Sen böyle bir yerde olduğunu farkında mıydın?
<laughs>
<laughs> Harbiden böyle bir yerde olduğunu farkında mıydın?
Evet. <laughs>
Ben değildim lan, bakkal çekten nerede diyor bu daha başı.
Kamp alanımızın tersinden geldik. Buradan çıkmıştık zaten böyle. Evet arkadaşlar, an ve an paylaşımlarımız günlük devam edecek. Tabii elimizden geldiği kadar. Evet dostlar, an itibariyle kamp alanımıza girdik. Şurada hemen ileride de çadırlarımız bizleri bekliyor. Çok güzel bir şekilde bu onurlu ve gururlu yürüyüşümüzün ilk etabını tamamlamış bulunuyoruz. Umarım herhangi bir aksilik, problem yaşamadan paylaşımlarımızla devam ettirebiliriz. Şimdilik dinlenmek için çadırlarımıza çekileceğiz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Bay bay.